TercümanülKuran Abdullah bin Abbas radıyallahu an. Efendimiz bir gün Hücre-i Saadet'te otururken, herhalde Allah bir çocukla yüzümüzü aydınlatacak diye buyurmuş. O dönemde Müslümanlar abluka altında ve çok büyük sıkıntıdaymış çünkü. Ve Efendimiz, Ümmü Fadl sen bir çocuğa hamilesin demiş. Müjdeyi vermiş. Herkes çok şaşırmış. Kureyşliler çocuk doğurmayacak diye baskı yapılan dönemde nasıl olur bu diye hayret etmişler. Efendimiz ise sana dediğim gibi olacak. Çocuk doğduğunda onu bana getir demiş. Birkaç ay geçince gerçekten hamile olduğunu anlamışlar ve çocuk doğduktan sonra onu Efendimiz'e getirmişler. PeygamberEfendimiz ona Abdullah ismini vermiş. O akıllı biri olacak diye buyurmuş. Efendimiz Abdullah bin Abbas'ı sağ tarafına oturtmuş. Mübarek tükürüğüyle ona tahnik yapmış. Biliyor musunuz sevgili çocuklar? Hatta bazı hadislerde Abdullah dışında hiçbir çocuğa bunu yapmadığı da rivayet edilmiş. Günler geçmiş, AbdullahBinAbbas büyümüş. 10-11 yaşları arasında da Mekke'nin fethine şahit olmuş. Mekke'nin fethi birçok sahabe gibi onun da hayatında dönüm noktasıymış. Bundan sonra Allah Resulü'nün çevresinde daha da sık bulunmuş. Yakın akrabası olması ve Efendimizin onlara sık sık gidip gelmesi de onun için büyük bir lütufmuş. Akraba olmaları AbdullahBinAbbas için şahit olduğu hatıraları da artırmış tabii. Efendimizin abdest alması, misvakla dişlerini fırçalaması, gece namazlarına kalkması her anına şahit olmuş AbdullahBinAbbas. Ne kadar özel bir an değil mi? Gözlerinizi kapatıp bir hayal edin. Evimizde PeygamberEfendimiz var. İçimiz heyecanla doldu değil mi? Evet, Abdullah bin Abbas'a PeygamberEfendimiz çok sık duada bulunmuş. Bir gün sen ne güzel Kur'an tercümanısın demiş. Bir gün de elini başına koyarak Allah'ım ona hikmet ver, ona tevili öğret diye dua etmiş. Medine'ye hicretten sonra Efendimizin gözde öğrencilerinden olan AbdullahBinAbbas çok kısa zamanda uzun sureler ezberlemiş. Efendimiz bir gün ona, çocuğum sana bazı sözler öğreteceğim, onları ezberle ve hiçbir zaman aklından çıkarma demiş. Allah'ın hakkını korursan Allah da seni korur diye eklemiş. Bir şey isteyeceğin zaman Allah'tan iste. Yardıma ihtiyacın olduğunda Allah'tan dile demiş. Uzun bir dua ile Abdullah'a seslenmiş ve tavsiyelerde bulunmuş. Abdullah, Efendimizin terbiyesinde yetişmiş. Geniş ufuklu, çok akıllı biriymiş. Hatta Hazreti Ömer'den de çok şey öğrenmiş. İlim meclislerinde bulunup hep örnek olmuş. İlmin peşinde koşan sabırlı bir sahabeymiş AbdullahBinAbbas.
Ve Efendimizle konuşurken Cebrail Aleyhisselam'ı gördüğü de rivayet edilmiş, biliyor musun? Evet, tıpkı AbdullahBinAbbas gibi sizler de her zaman öğrenmeye açık olmalı, kalbinizden sahabe ruhunu eksiltmemelisiniz. Daha fazla sahabe hikayeleri için bizleri takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.